1. Samuel 20. Bölüm. Davut Rama'nın Nayot mahallesinden kaçtıktan sonra Yonatan'a gitti. Ona, ne yaptım, suçum ne diye sordu. Babana karşı ne günah işledim ki beni öldürmek istiyor? Yonatan, bu senden uzak olsun, ölmeyeceksin diye yanıtladı. Babam bana bildirmeden ister büyük ister küçük olsun hiçbir iş yapmaz. Neden bunu benden gizlesin? Olmaz öyle şey. Ancak Davut ant içerek, senin beni sevdiğini baban çok iyi biliyor diye yanıtladı. Yonatan ne yapacağımı bilmemeli, yoksa üzülür diye düşünmüştür. Rabbin ve senin yaşamın hakkı için derim ki, ölüm ile aramda yalnız bir adım var. Yonatan Davut'a, ne dilersen dile, senin için yaparım diye karşılık verdi. Davut Yonatan'a, bak, yarın yeni ay töreni dedi. Kralla birlikte yemeğe oturmam gerekir ama izin ver, ertesi günün akşamına dek tarlada gizleneyim. Eğer baban yokluğumu sezerse ona, Davut aceleyle kendi kenti Beytlehem'e gitmek için benden ısrarla izin istedi. Orada bütün ailenin yıllık kurban töreni var dersin. Baban iyi derse kulun güvenlikte demektir. Ama öfkelenirse bil ki bana kötülük yapmaya karar vermiştir. Sana gelince bana yardım et. Çünkü Rabbin önünde benimle antlaşma yaptın. Suçluysam beni sen öldür. Neden beni babana teslim edesin? Yonatan, olmaz öyle şey diye yanıtladı. Babamın sana kötülük yapmaya karar verdiğini bilsem sana söylemez miydim? Davut, baban sana sert bir karşılık verirse kim bana bildirecek diye sordu. Yonatan, gel tarlaya gidelim dedi. Böylece ikisi de tarlaya gittiler. Yonatan Davut'la konuşmasını sürdürdü. İsrail'in Tanrısı Rab tanık olsun. Yarın ya da öbür gün bu saate kadar babamın ne düşündüğünü araştıracağım. Babamın sana karşı tutumu olumluysa sana haber göndereceğim. Ama babam seni öldürmeyi tasarlıyorsa bunu sana bildirip güvenlik içinde gitmeni sağlamazsam Rab bana aynısını, hatta daha kötüsünü yapsın. Rab önceden babamla olduğu gibi seninle de birlikte olsun. Ama sen yaşamın boyunca Rabbin iyiliğini bana göster ki ölmeyeyim. Rab, Davut'un bütün düşmanlarını yeryüzünden yok edeceği zaman bile sen soyuma iyiliklerini sonsuza dek esirgeme. Böylece Yonatan, Davut soyuyla bir antlaşma yaptı ve Rab Davut'un düşmanlarını cezalandırsın dedi. Davut'a beslediği sevgiden ötürü Yonatan ona bir daha ant içirtti. Çünkü onu canı kadar seviyordu.
Yonatan Davut'a, "Yarın yeni ay töreni" dedi. "Yerin boş kalacağından yokluğun anlaşılacak. Öbür gün geçen sefer gizlendiğin yere çabucacık git. Ezel taşının yanında bekle. Ben hedefe atar gibi taşın bir yanına 3 ok atacağım. Sonra hizmetkarlarımı gönderip git okları bul diye buyruk vereceğim. Eğer özellikle ona bak oklar senin bu yanında onları alıp buraya getir dersem gel. Yaşayan Rabbin adıyla derim ki güvenliktesin, tehlike yok. Ama hizmetkara bak oklar ötende dersem git. Çünkü Rab seni uzaklaştırmıştır. Birbirimizle yaptığımız antlaşmaya gelince Rab sonsuza dek seninle benim aramda tanık olsun. Böylece Davut tarlada gizlendi. Yeni ay töreni başlayınca Kral Saul gelip yemeğe oturdu. Her zamanki gibi duvarın yanındaki yerine oturmuştu. Yonatan karşısında, Avner de yanında yerlerini aldılar. Davut'un yeri ise boş kaldı. Ama Saul o gün bir şey söylemedi. Davut'un başına bir şey gelmiş olmalı. Dinsel açıdan kirli olsa gerek. Evet, dinsel açıdan temiz değildir diye düşündü. Ertesi gün, ayın ikinci günü, Davut'un yeri yine boştu. Bunun üzerine Saul, oğlu Yonatan'a, "İşay'ın oğlu neden dün de bugün de yemeğe gelmedi?" diye sordu. Yonatan, "Davut Beytlehem'e gitmek için benden ısrarla izin istedi" diye karşılık verdi. "Lütfen izin ver, çünkü ailemizin kentte bir kurbanı var. Abim orada bulunmayı buyurdu. Gözünde lütuf bulduysam gidip kardeşlerimi göreyim dedi. İşte bu yüzden kralın sofrasına gelemedi." Saul Yonatan'a öfkelenerek, "Seni sapık ve dik başlı kadının oğlu" diye bağırdı. "İşay'ın oğlunu desteklediğini bilmiyor muyum? Bu kendin için de seni doğuran annen için de utanç verici. Çünkü İşay'ın oğlu yeryüzünde yaşadıkça ne sen güvenlikte olabilirsin ne de krallığın. Şimdi adam gönder, onu bana getir. O ölmeli." Yonatan babası Saul'a, "Neden ölmeli, ne yaptı ki?" diye karşılık verdi. Ama Saul, Yonatan'ı öldürmek amacıyla mızrağını ona fırlattı. Böylece Yonatan babasının Davut'u öldürmeye kararlı olduğunu anladı. Büyük bir öfkeyle sofradan kalktı ve ayın ikinci günü hiç yemek yemedi. Babasının Davut'u böyle aşağılamasına üzüldü. Sabahleyin Yonatan, Davut'la buluşmak üzere tarlaya gitti. Yanına bir uşak almıştı. Uşağa, "Hadi koş, atacağım okları bul" dedi. Uşak koşarken Yonatan onun ötesine bir ok attı. Uşak, Yonatan'ın attığı okun düştüğü yere varınca Yonatan, "Ok ötende" diye seslendi.
Çabuk ol, koş, yerinde durma. Yonatan'ın uşağı oku alıp efendisine getirdi. Olup bitenden habersizdi. Olanları yalnız Yonatan'la Davut biliyordu. Yonatan silahlarını yanındaki uşağa vererek, al bunları kente götür dedi. Uşak gider gitmez, Davut taşın güney yanından ayağa kalktı ve yüzüstü yere kapanarak 3 kez eğildi. İki arkadaş birbirlerini öpüp ağladılar. Ancak Davut daha çok ağladı. Yonatan esenlikle yoluna git dedi. İkimiz Rabbin adıyla ant içmiştik. Rab seninle benim aramda ve soylarımız arasında sonsuza dek tanık olsun. Bundan sonra Davut yoluna gitti. Yonatan da kente döndü.